Herkese merhabalar. Bugün Deniz Hanım ile birlikteyiz. Deniz Hanım merhabalar, nasılsınız?
İyiyim Efe Bey. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Deniz Hanım, bizlere başlamadan önceki eksikleriniz nelerdi acaba? Anlatır mısınız bize?
Yani eee, hiç eee, direksiyon hakimiyetim yok. Daha önce hiç araba kullanmadım.
Evet.
Eee, bir araç aldım. Eee, şu an gerçekten eee, o aracı da hiç kullanamadım. Onun için direksiyon dersi almaya karar verdim. Efe Hocam da sağ olsun eee, bu konularda çok profesyonel. Eee, çok güzel bir eee, ders ve sürüş imkanı buldum kendisiyle. Eee, şimdiden teşekkür ediyorum kendisine.
Çok teşekkürler. Peki Deniz Hanım, bizlere nereden ulaşmıştınız?
Instagram hesabımdan ulaştım.
Instagram üzerinden. Tamam. Peki Deniz Hanım, memnuniyet durumunuzu öğrenebilir miyiz?
Şu an çok eee, iyi gidiyor, güzel. Eee, onuncu dersin sonunda bakacağız. Kendi arabamızı kullanabiliyor muyuz artık? Onu da bir eee, değerlendirmiş olacağız.
Değerlendirmiş olalım. O zaman iyi dersler dileriz Deniz Hanım.